Merhaba terazi burçları. Bakalım bu haftaki 3 kart açılımında hangi mesajları alacaksınız? Evet. Şimdi yıldız kartı ile başlayalım. Diğerleri sebep olarak çıkmış. Şimdi yıldız kartı uzun zamandır belki de düşündüğünüz, içinize attığınız olumlu ya da olumsuz bazı duygularınızı, düşüncelerinizi artık nihayet paylaşma zamanının geldiğini söylüyor. Kontrol zamanı değil artık diyor. Ne varsa dökebilirsiniz. Kızdığınız, öfkelendiğiniz, kırıldığınız bazı olumsuz duygularla da ilgili olabilir. Ama olumlularla da ilgili olabilir. Çok hoşlanıyorsunuzdur, çok seviyorsunuzdur, hayransınızdır birine. Bunu ifade etmeyle ilgili olarak artık uygun bir zamandasınız diyor. Çünkü artık sığdıramayacaksınız içinize ne kadar tutmaya çalışsanız da. Ya da burada tabii inkar mekanizmasından çıkış da anlatılır. Dolayısıyla uzun zamandır belki de kabul etmek istemediğiniz, görmezden geldiğiniz bazı şeyleri nihayet fark edip bunları kabul etme zamanı da olabilir. Şimdi bunlar tabii ki her iki konuyla da ilgili olarak uygun bir zaman diyor zaten ama yine de burada içimizdekileri dökmenin akabinde kendimize kızabiliriz. Yani neden kontrolü kaybettik ki, neden söyledik ki, yani içimizde dursaydı ya <laughs> diyerek böyle biraz kendimize yüklenebiliriz. Ya da inkar mekanizmasından çıkışla ilgiliyse de kendimizi biraz yenilmiş gibi hissedebiliriz burada. Fakat yıldız kartı siz doğru olanı, olması gerekeni yaptınız zaten diyor. Ama bu bir süreçtir. Yani eninde sonunda bitecek bu. Siz kendinizi bugünlerde çok da şanslı görmüyor olabilirsiniz. İstediğiniz şeyler tam da sizin istediğiniz gibi yürümüyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama bu bir süreçtir. Sabırla katlanmanız gereken, içinizde parlamayı bekleyen bir yıldız var. O eninde sonunda o yıldız parlayacak. Merak etmeyin, kendinize güvenin. Siz orijinalsiniz diyor yıldız kartı. Bunların sebebi bir erkekle ilgili olabilir. Ya da sizi hayal kırıklığına uğratan bir konuyla da ilgili olabilir. Çok emindiniz belki de bazı konulardan ama sizin düşündüğünüz, tahmin ettiğiniz gibi değilmiş, bir kafa karışıklığı yaşatan bir konuyla ilgili olabilir. Ya da siz potansiyelinizi çok aşıyorsunuz. Belki de elinizden gelenin fazlasını yapıyorsunuz. Sizden beklenmedik şeyler yapıyorsunuz ama yine de takdir edilmiyorsunuz. Bu konularla da ilgili olabilir.
Bu erkekle ilgili olabilir demiştim. Maneviyatı güçlü bir kişidir. Yani bir şeyleri yapacağına, başaracağına inanıyordur mesela ama siz ona çok ihtimal vermiyorsunuzdur, çok güvenmiyorsunuzdur. O kendine inanıyor, siz de ona inanın der yıldız kartı. Ya da tabii burada biraz böyle çevremize karşı duyarlı ya da algılarımızın açık olması gereken bir zamanı da anlatıyor Aziz kartı. Sadece o erkeği değil, bugünlerde herkesi can kulağıyla dinleyin diyor. Çünkü herkesten öğreneceğiniz ufak tefek şeyler ya da birer cümle bir paragraf haline gelebilir ve anlamlı, sizin ufkunuzu açacak, belki de yani güzel bilgilere ulaştırabilir sizi. Hevesli bir öğrenci gibi olun diyor yani Aziz kartı. Aynı zamanda sabit fikirli de olmayın. Yani burada yeniliklere açık olmalısınız. Yeni kişilere, belki de yeni kişilerin söyledikleri şeylere ya da yeni yollara, yöntemlere. Burada şöyle bir kombinasyon olması gerekiyor aslında. Bir yandan prensiplerinize bağlı kalın. Sizden ne bekleniyorsa o şekilde hareket edin. Orada sabitleyin kendinizi ama yeni yollar, yöntemlerle ve de öğrenmeye açık olarak. Yani bu üçünü uyumlu bir hale getirebilirseniz eğer burada bir derinleşme fırsatı elde edeceksiniz. Yani burada yıldız kartını bu içinizdekileri işte dökerek belki de bunu da sağlayacak olabilirsiniz ya da geçmişte bunlar sağlanmıştır zaten, bunu yansımalarını yaşayacak da olabilirsiniz. Bu ilişkilerde daha derin bağların kurulmasıyla ilgili bir durumu da anlatıyor olabilir. Ya da öğrenmek istediğiniz bazı şeyler vardır. Merak ettiğiniz bazı şeyler vardır. Bu konularda artık yüzeyden daha derine ineceksiniz. Bu konuda daha derinleşeceksiniz diyor Aziz kartı. Ve kılıç yedilisi ile ilgili olarak da bakın diğer bir sebep de bahsettim zaten ondan ama biraz daha detaya girecek olursak burada. Sizde bir kafa karışıklığı yaşatan bir durumsa bu yıldız kartında bahsettiğim konular, orada biraz daha stratejik olmanız gerektiğini söylüyor. Yani burada belki de sizin A planınız, B planınız, C planınız olmalı. Ya da işte sonraki aşamaları da düşünmelisiniz. Yani bir adım atacaksınız siz, ondan sonra ne yapacaksınız? Ya da tüm ihtimalleri belki de göz önünde bulundurarak her zaman kazanmayı bilen bir kişinin özgüveniyle olaya, duruma bakın der Kılıç Yedilisi. Siz bu durumun içinden çıkabilirsiniz. Evet, bir konuda yanılmışım dediniz de Bildiğiniz şey tam da sizin bildiğiniz gibi değilmiş ya da size verilen bilgi tam o şekilde değilmiş. Yani bundan kaynaklı bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz ama siz bu durumun üstesinden gelebilirsiniz. Yapabileceğiniz tek hata bu olayı geçiştirmek diyor. Yüzleşin, yani bu konuyla yüzleşin, kabul edin ve ondan sonra da ne yapabileceğinize bakın. Diğer tarafta olabilirsiniz elbette burada. Her iki tarafta görüyoruz kılıç yedilisinde. Burada da tabii işte bu potansiyelin de üstünde gayret sarf edilen konuyla ilgili aranan, beklenen destek, onay, takdir alınamıyor. Yani böyle bir hissiyat yaşıyorsunuz ya da size böyle bir hissiyat yaşatıyor bu konu. Ama siz doğru olanı yapıyorsunuz diyor burada. Kılıç yedilisi, sonuçlarla ilgilenmeyin. Yani alkış almak, beğenilmek ya da takdir edilmek, burada övgü sözcükleri. Yani sizin için önemli olan başka bir şey var aslında. Siz oralara takılmayın diyor. Siz doğru olanı yapıyorsunuz, olması gerekeni yapıyorsunuz. Ve sizin için önemli olan, sizin kazancınız başka bir şey aslında. Yani onu hatırlamaya ve de onu daha önemli bir pozisyona getirmeye gayret edin diyor Kılıç Yedilisi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.